Bu hikaye Kutsal Kabe'nin huzurunda yaşanan sıra dışı ve unutulmaz bir olayı anlatıyor. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Mekke'nin dar ve dolu sokaklarında dünyanın dört bir yanından gelen milyonlarca Müslüman kutsal hac görevini yerine getirmek için bir araya gelmişti. Aralarında Endonezya'dan gelen genç bir kadın olan Fatima da vardı. Hamile olmasına rağmen hayatının en kutsal yolculuğunu gerçekleştirmek için büyük bir istek ve inançla Mekke'ye gelmişti. Fatima ve ailesi hac ibadeti için gerekli hazırlıkları yapmış, Endonezya'dan uzun bir yolculuk yaparak kutsal topraklara ulaşmıştı. Hamileliği nedeniyle doktorlar ve ailesi başlangıçta endişeliydi. Ancak Fatima'nın kararlılığı ve Allah'a olan güçlü inancı onları bu yolculuğun güvenli olacağına ikna etmişti. Doğumuna birkaç hafta kalmıştı ve bu süreci Mekke'de geçirmek onun için bir hayaldi. Mekke'ye vardıklarında Fatima ve ailesi hemen Kabe'yi ziyaret etmek istediler. Kalabalık ve yoğun bir atmosfer vardı. Hac döneminde Mekke her zamankinden daha canlı ve hareketliydi. Fatima, Kabe'yi ilk kez gördüğünde gözyaşlarına hakim olamadı. Allah'ın evini görmek ve onun etrafında tavaf etmek hayatının en büyük arzularından biriydi. İlk tavafını yapmak için Kabe'nin etrafında toplanan kalabalığa katıldılar. Fatima içindeki manevi coşku ve huzurla dualar ederek tavafa başladı. Kabe'nin etrafında dönerken Allah'a şükrediyor ve doğacak çocuğu için dualar ediyordu. Tavafın üçüncü turunda Fatima ani bir sancı hissetti. Başlangıçta bunun sadece bir yorgunluk belirtisi olduğunu düşündü ve tavafa devam etmeye çalıştı. Ancak sancılar hızla şiddetlendi ve çevresindeki insanlar onun durumunu fark etti. Fatima'nın sancıları giderek artarken etrafındaki hacılar ona yardımcı olmaya çalıştı. Birkaç dakika içinde durumun ciddiyeti anlaşıldı ve Kabe'nin yakınındaki sağlık ekipleri hızla olay yerine geldi. Fatima'nın doğum sancıları başlamıştı ve bu kutsal mekanda doğum yapmanın şaşkınlığı içinde olan herkes ona destek olmaya çalışıyordu. Sağlık ekipleri ve gönüllüler hızla organize olarak Fatima'yı güvenli bir alana taşıdılar. Kalabalığın arasında herkes onun için dua ediyor ve moral veriyordu. Fatima, Kabe'nin etrafında başlayan bu mucizevi doğum sürecinde Allah'a olan inancıyla dayanıyordu. Etrafındaki insanlar onun için dua ederken sağlık ekipleri doğum sürecini yönetiyordu. Dakikalar geçtikçe sancılar artıyordu. Fatima'nın ailesi ve sağlık ekipleri doğumun güvenli bir şekilde gerçekleşmesi için ellerinden geleni yapıyordu. Kabe'nin yakınında dualar ve desteklerle çevrili bir alanda Fatima doğum yapmaya başladı. Bu sıra dışı ve beklenmedik olay orada bulunan herkes için unutulmaz bir anıya dönüşüyordu. Sonunda Fatima'nın bebeği sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi. Anne ve bebek sağlık kontrolünden geçtikten sonra kısa sürede iyileşti. Bu mucizevi doğum hac ibadeti sırasında yaşanan manevi bir deneyim olarak herkesin kalbinde derin izler bıraktı. Fatima'nın hikayesi sosyal medyada ve haberlerde geniş yankı buldu. Pek çok kişi bu olayı manevi bir işaret olarak yorumladı ve Allah'ın kudretini bir kez daha hatırladı. Fatima ve ailesi bu olağanüstü doğum hikayesini sevdikleriyle paylaşırken Allah'a şükretmeye ve minnettarlık duymaya devam ettiler. Kabe'de yaşanan bu doğum yalnızca bir ailenin değil, orada bulunan herkesin hayatında kalıcı bir iz bıraktı. Bu hikaye insanların birbirine yardım etme ve dayanışma duygularını pekiştiren, manevi ve duygusal anlamlar taşıyan bir anı olarak hafızalarda yerini aldı. Fatima ve bebeği Mekke'de bir süre dinlendikten sonra hac görevini tamamlamak için yeniden Kabe'yi ziyaret ettiler. Artık yalnızca bir hacı değil, aynı zamanda Kabe'de doğum yapmış bir annenin onurunu taşıyordu. Bu kutsal mekanda yaşanan doğum hem Fatima hem de ailesi için unutulmaz bir deneyim oldu. Bebeğin ismi Muhammed konuldu ve bu olay onun hayatında daima özel bir yer edindi. Fatima'nın hikayesi tüm dünyada yankı buldu ve hac sırasında yaşanan bu mucizevi doğum insanların Allah'a olan inançlarını pekiştirdi. Bu olay, kutsal topraklarda yaşanan manevi deneyimlerin ve Allah'ın kudretinin bir göstergesi olarak hafızalarda yer aldı. Fatima ve ailesi bu olağanüstü anıyı hayatları boyunca unutmayacak ve her zaman Allah'a şükretmeye devam edeceklerdi. Kabe'de doğum yapmak İslam dünyasında büyük bir manevi ve dini öneme sahiptir. Kabe, Müslümanlar için en kutsal mekanlardan biridir ve İslam'ın 5 şartından biri olan hac ibadetinin gerçekleştirildiği yerdir. Bu nedenle Kabe'de doğum yapmanın derin bir anlamı vardır ve çeşitli açılardan değerlendirilebilir. Kabe, Müslümanların kıblesi olarak kabul edilen ve namaz sırasında yöneldikleri merkezdir. Bu nedenle Kabe'de doğum yapmanın manevi anlamı çok büyüktür. Kabe'de doğan bir çocuk, İslam'ın merkezinde en kutsal mekanda doğmuş olur. Bu çocuğun hayatı boyunca özel bir manevi anlam taşıyacağına ve İslam diniyle güçlü bir bağ kuracağına dair bir inanç oluşturur. İslam dünyasında bu tür bir doğumun manevi değeri çok yüksektir ve aileler için büyük bir onur kaynağıdır. İslam tarihindeki bazı önemli olaylar Kabe ile ilişkilidir. Örneğin Hazreti Ali'nin Kabe'de doğduğuna inanılır ve bu olay onun hayatında önemli bir yer tutar. Bu tür tarihsel olaylar Kabe'de doğum yapmanın önemini daha da arttırır. Kabe'de doğmuş bir kişi bu tarihsel ve kültürel değerin bir parçası haline gelir ve Müslüman topluluklar arasında özel bir statüye sahip olabilir. İslam inancına göre Kabe'de yapılan duaların kabul olma olasılığı daha yüksektir. Bu nedenle Kabe'de doğum yapan bir annenin ve doğan çocuğun dualarının kabul edilmesi beklenir. Kabe, Allah'ın evinin simgesi olarak kabul edilir ve burada yapılan ibadetler ve dualar Allah'a daha yakın hissedilir. Bu durum Kabe'de doğum yapmanın manevi önemini daha da artırır. Kabe'de doğmuş bir kişi, Müslüman topluluklar arasında özel bir statüye sahip olabilir. Bu hem aile hem de toplum için büyük bir onur kaynağıdır. Kabe'de doğum yapmak aileye ve çocuğa manevi bir prestij kazandırır ve toplumsal olarak saygı görmelerini sağlar. Kabe'de doğmuş bir kişi hayatı boyunca bu özel durumun getirdiği onur ve saygıyı taşır. Kabe'de doğum yapmanın pratik açıdan oldukça zor ve nadir bir durum olduğunu da belirtmek gerekir. Günümüzde Kabe'de doğum yapmak tıbbi ve lojistik zorluklar nedeniyle nadir gerçekleşir. Kabe, hac ve umre zamanlarında milyonlarca Müslümanı ağırladığı için yoğun ve kalabalık bir yerdir. Bu da doğum gibi özel ve hassas bir sürecin orada gerçekleşmesini zorlaştırır. Ancak bu zorluklar manevi ve dini önemini azaltmaz. Sonuç olarak Kabe'de doğum yapmak İslam dünyasında büyük bir manevi, tarihi ve toplumsal öneme sahiptir. Bu özel durum hem doğan çocuğa hem de ailesine ömür boyu taşıyacakları manevi bir bağ ve onur kazandırır. Kabe'nin kutsallığı ve İslam'daki merkezi rolü burada doğum yapmanın değerini ve anlamını daha da derinleştirir.